Merhabalar, Modern Atom Teorisi soru çözümünün ikinci videosuyla bir aradayız. Bir atomun sahip olduğu elektronları ve elektronların bulundukları varsayılan orbitalleri tanımlamak için kuantum sayıları kullanılır. Hangileri sadece pozitif tam sayı değeri alabilir diyor arkadaşlar. Bunu görebilmek için şöyle yapalım. Baş kuantum sayısı dediğimiz n arkadaşlar. N 0 olabiliyor muydu? Hayır arkadaşlar. Birden başlıyordu. 1, 2, 3, 4 şeklinde devam ediyordu arkadaşlar. Demek ki sadece pozitif tam sayı alıyormuş baş kuantum sayısı. Anladık mı? Çünkü sen n'ler bizim neydi? Orbitalin çekirdeğe olan uzaklığını ifade ediyor arkadaşlar, değil mi? Sen sıfırıncı enerji seviyesinden bahsetmiyorduk. Zaten öyle bir kavram da kullanmamıştık. O yüzden bu olmaz. Tamam. Şimdi açısal momentum kuantum sayısına bakalım arkadaşlar. L eşittir 0 ise S orbitali demiştik arkadaşlar. Hatırlayın. Demek ki bak 0 olabiliyor mu? Olabiliyor. Sadece pozitif tam sayı değeri alıyor mu? Hayır. Manyetik kuantum sayısı arkadaşlar. ML ile ifade ediyordu. Eksi L ile 0 ve artı L arasındaki değerlik alıyordu. Sen L eşittir 1 ise P orbitali demiştik. Eksi 1, 0 artı 1 değerleri alırdı P orbitali için. Bakın ne oldu? Sadece pozitif tam sayı değerleri almadı. 0 da alıyor. Demek ki 3 de yanlış. Spin kuantum sayısı arkadaşlar ya artı 1 bölü 2 idi ya da eksi 1 bölü 2 idi. Yani bakın pozitif değil arkadaşlar. Negatif değerler de alabiliyor. Demek ki cevabımız A şıkkı olacak. Tamam. Var mı sıkıntı? Güzel. Devam edelim. Pauli ilkesine göre bir S orbitalinde bulunan iki elektronun gösterimi aşağıdaki gösterideki gibi verilmiştir. 1s2. Yine şekil olarak gösterelim. Güzel. Bir orbitalde zıt spinli yalnızca iki elektron bulunabilir diyor arkadaşlar. Doğru tabii ki de. Başka bir açıklaması olamaz bu durumun. Yani şöyle bir orbitalden bahsedemeyiz diyor. Aynı yönlü iki tane orbital olamaz diyor. Zıt spin olacak diye doğru. Spin kuantum sayısı arkadaşlar ya artı 1 bölü 2'dir. Ya da aşağı yönlü olan şu arkadaşımız eksi 1 bölü 2'dir. Doğru. Ya artı 1 bölü 2 olacak ya da eksi 1 bölü 2 olacak. Başka bir ihtimal yok. Her hangi iki elektronun 4 kuantum sayısı aynı olamaz arkadaşlar. Bakın şimdi 1s2'de. N'imiz de 1 aynı. L'miz ne hocam? 0 S orbitalinden dolayı. ML'miz ne? S orbitalinden dolayı 0. Ama MS'imiz ne? Farklı arkadaşlar değil mi? 1 artı 1 bölü 2, diğeri eksi 1 bölü 2. Artı 1 bölü 2, diğeri eksi 1 bölü 2. Aynı mı? O aynı olamaz değil mi? Evet. Evet arkadaşlar bakın N aynı, L'si aynı. Yani açısal momentum kuantum sayısı aynı, manyetik kuantum sayıları aynı. Bunların üçü de aynı ancak MS'leri farklı. Elektron saat yönünde veya saat yönünün tersine dönebilir arkadaşlar. Bu da doğru. Hepsi doğrudur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Tamam. Bunlar öğretici sorulardır. Soruları seviyesi gitgide sınav ayına doğru yaklaşacağız arkadaşlar. Böyle bir soru sınavda gelirse yine güzel bir soru olur. AYT için ya da okul yazılarına. 8. sorumuza devam edelim.
Baş kuantum sayısı N ve açısal momentum kuantum sayısı L değeri toplamı 6 olan orbital hangileri olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi biz L'lere baktığımız zaman L eşittir 0 ise S orbitalinden, L eşittir 1 ise P orbitalinden, L eşittir 2 ise D orbitalinden ve L eşittir 3 ise F orbitalinden bahsettik. İlk şık için baktığımız zaman 4F'te N'imiz 4. Şurada öndekiler N değerlerini veriyordu arkadaşlar. Yani baş kuantum sayısını veriyordu. F dediğimizde bakın L'si 3'müş. 4 artı 3'ten 7'dir. Demek ki toplamı 6 olmuyor. Gitti. 6S'e baktığımız zaman N'i 6'dır. S orbitalinin L değeri 0 olduğu için artı 6, 6 artı 6'dan cevabım 6 olacak. 5P'ye baktığımız zaman N'imiz 5. P'den dolayı L değerimiz 1. 5 artı 1'den 6. Demek ki cevabımız 2 ve 3 olan Denizli şıkkı olmuş olacak. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Devam edelim soru 9 ile. Atomların temel hal elektron dağılımları belli kurallara göre dayanır arkadaşlar. Bir enerji seviyesinin olabileceği en fazla orbital sayısı n kare ile ifade edilir arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Birinci enerji düzeyi 1'in karesinden 1'dir. İkinci enerji düzeyi arkadaşlar 2'nin karesinden 4'tür. Bunun sebebi şudur. S orbitalinden bir tane gelir buradan. S orbitalinden bir tane geliyor. P orbitali de arkadaşlar 3 taneydi. Hatırlayın. Eksi 1 0 artı 1. Eksi L 0 artı L dolayı mantığından dolayı arkadaşlar. Üçüncü enerji düzeyi 3'ün karesinden 9'u S, P, D geliyordu arkadaşlar. S'den bir tane, P'den 3 tane, D'den 5 tane. Topladığım zaman 9 yapıyordu. Güzel. N karenin mantığı anladık mı? İnşallah anlaşıldı. 2 N karede arkadaşlar zaten bir elektron en fazla, bir orbital en fazla 2 elektron alabiliyordu. Bununla da n kareye çarptığımız zaman bu orbital sayısı, bu da alabileceği bir orbitalin en fazla elektron sayısı ise çarptığımız zaman evet bir enerji seviyesini alabileceği en fazla elektron sayısını verecek. Elektron en düşük orbitallerden başlayarak dizildiğini biliyoruz arkadaşlar. Bu kuralın adı neydi? Aufbau'ydu değil mi arkadaşlar? Enerji sıralaması 1s, 2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10. Bakın yanlış. 4s2 sonra 3d10. Neden? Şimdi 4s'in n artı l değerine baktığımız zaman 4'tür. 3d'nin n artı l değeri l'si 2, n'i 3, 5 yapar arkadaşlar. Sen şuraya göre baktığın zaman sen diyorsun ki 3D 10 4S2'den daha düşüktür. Çünkü sola doğru gidildiği zaman enerji seviyesi düşüyor o anlamda. Bu yüzden yanlış bir gösterim olacak arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Doğrusu 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10 olacak. Tamam. Birinci enerji düzeyinde sadece S, ikinci enerji düzeyinde S ve P, üçüncü enerji düzeyinde S, P, D orbitalleri bulunur. Doğrudur hocam.
Bunları söyleyeceğiz. Cevap 1, 2, 4 olacak. Var mı sıkıntı? Devam. Soru 10 arkadaşlar. Gayet iyi bir soru. Şekillerde birincisi yörünge modeli olarak bilinen Bohr atom modeli. İkinci şekle baktığımız zaman arkadaşlar bu kuantum modelinin olduğunu görebiliyoruz. Bu orbitalleri ifade edecek arkadaşlar ikinci şekil. Evet, orbitaller 3 boyutlu elektron hareketini temsil edecek. Doğru. Var mı sıkıntı? Bakın. X var, Y var ve Z var. Demek ki 3 boyutluymuş orbitaller. Her yörünge aynı enerji düzeyine sahiptir. Nasıl böyle bir şey olsun arkadaşlar? Her yörüngenin alabileceği maksimum elektron sayısı belirli ve enerji düzeyleri birbirinden farklıdır. Farklı enerji düzeyinde orbitaller farklı enerjilere sahiptir. Doğrudur. Yani sen birinci orbitaldeki 1s ile ikinci orbitaldeki 2s'in enerjisi aynı değildir. Yörüngeler belli sayıda elektron bulundurur ifadesi de arkadaşlar doğrudur. Değil mi? Belli sayıda, yani birinci orbitalde bakın şimdi şöyle düşün. Yörünge kavramında zaten arkadaşlar bakın burada 2 elektron var. Diğerinde 1, 2, 3, 4, 5 fazla var değil mi? Demek ki arkadaşlar belirli sayıda elektron bulunabiliyor. Bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve bir saniye 1, 3, 4 olacak, özür dilerim. Var mı sıkıntı buraya kadar? Güzel arkadaşlar, 10 soruyu devirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda soru çözümü 3'te görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.